Allah için zaten az günüm kaldı. Kullandım kullandım sonra kullanamayacağım.
Tek gitsem ya ayrılık bir şey yapacağım.
Biliyorsunuz ki bir fight'ımız var. <laughs>
Konuşması yapıp geri döneceğim hemen.
O ayrılık konuşması yapacak. Biz de Allah büyük.
Ben tek gitsem robot.
Gene görmüyor.
Robot.
Robot ne olur.
Robot, aşko bugün çok güzel oldun.
Ben
Elbisem normal değil mi? Yani şöyle tabii ki açık ama hani gidip böyle iyice böyle dekolte veren elbise değil yani.
Ay, diyeceksin ki yakıştırıyorum, giyiyorum. Size ne?
Benim kıyafetime kimse karışamaz.
Kocan değil, bir şeyin değil. Ya da önceden söyleyecekti.
Sevgilim.
Ne giyeceksin yarın? Niye şimdi söylüyor?
Onu da soramaz.
Doğru.
Ne hakkı var sormaya?
Hayır ya, geceden sorulsa daha şey gelir.
Hayır bir de hiç mi oynamayacağız, bu ne ya? Ki ben oynamayı seviyorum yani. Ki ben pole dans falan da yapıyorum. Benim o videolarımı görse herhalde
<laughs> Belki buradan kıpkırmızı.
<laughs> buraya bir direk yaptırabilir miyim?
Ya bunu söyleme de.
Oha, direkt dans.
Pole.
Wow. Bu farklı bir Direkt dans.
Profesyonel değil ama yapıyorum.
Niye kendini patlatıyor?
Sana ben diyorum sana ben patlamak yok, kendisi yapıyor.
Ne?
Sus.
Sus. Sus artık Gizem.
Sus artık.
Niye?
Görümceliğimi konuşturacağım şunu, sus artık.
Ama diyorum ki normalde eskiden de dans eden bir insandım yani.
Ben de eski dansçılardanım da ama o senin dediğin dans modelinin açıklamasını yapmıyoruz aşkım.
Onu erkekler de yapıyor.
Burada ama farklı algılanıyor. You know what I mean?
Hayır, hiç de Türk toplumu.
Girl.
Ne olur ben de gideyim.
Benimle gelebilir mi?
Çünkü kavga etmem lazım, içimde kaldı.
Ben de konuşamam.
Robot.
Robot.
Bizim için mi getirdin onu?
Erkekler evine gidebilir miyim?
Gerçekten mi?
Gitmek istiyorum. Yollayabilir miyim?
Ya.
Gittim ben. Rümeysa izin vermiyor mu?
Vermiyor.
O zaman bye.
Ben de yemek istiyorum ama çatalımız var mı?
Herkese soracağım ama. Robot, hey.
Bugün savaş günümüz galiba erkeklerle bu arada.
Bugün gerçekten büyük bir savaşa gireceğim. Oynamayan olsam bugün dans ediyor. Ya ben çok da aynen, o da artık istiyor.
Ayrılık kutlaması mı?
Ben gidip konuşacağım normal bir şekilde. Çünkü olmuyor yani. Olmuyor. Ben bu şakaları dinlemek zorunda değilim her gün. Çok yoruldum.
Bu zaten bunlar seni soğuttu bu arada.
Soğuttu. Ben zaten hep en başta diyordum zaten. Ne zaman patlak vereceğim. Birikti, birikti, birikti. Çok sıcak. <laughs> Birikti, birikti. En sonunda patlak verdi. Gidip konuşayım en azından. İstemiyorum da aslında, biliyor musun?
Konuşmak mı?
Bitirmek de istemiyorum ama yani olmuyor. Yok da olmuyor yani.
İyi düşünüp karar vermen lazım. Çünkü bu artık yani bitir, ayrıl barış, ayrıl barıştan çıktı yani.
Ben en çok nefret ettiğim durumu yaşıyorum şu an.
Şey de zoruma gidecek ama. Şimdi ben Oğuzhan'la bitirsem, Oğuzhan'ı burada başka biriyle görsem.
Evet.
Nasıl hissedeceğim acaba?
O da aynı şekilde seni başkasıyla görünce aynı şeyi hissedecek bu arada.
Ama hiç ilgi göstermiyor ki. Yok ki hiçbir şey. Ama bana göstermeyip başkalarına sürekli gösterse bu sefer daha çok zoruma gidecek. O yüzden ben şimdi bitireyim.
<laughs> Sonra bakarız.
Biraz alıştırayım. Şu an zaten ev kız yok, kızımız yok. Unuturum onu. Kime yönelecek ki?
Yöneleceği biri yok burada. Boşta biri yok ki.
Eğer ki o İlayda yönelirse ben bitirdikten sonra. O zaman eğer öyle bir şey olursa aklıma ilk geleceği şeyi sen de biliyorsun.
Bu arada içime doğan isim oydu benim de.
Erkekler evine gidebilir miyim? Lütfen izin istiyorum. Lütfen. Güzel kirpikleri olan robot. Aşağı doğru yapsana kirpiklerini. Hadi. Ay yerim seni. Ben gidiyorum.
Of ya.
Buradan
Yeliz diğerin kaşığın diğerini de mi al ya?
Ne pis pis bakıyorsunuz be? <laughs> Gider gitmez dedikodumu yapacaklar sanki.
Pole dance'ını anlatıyoruz. Pole dance yapıyorum dedi.
Yeliz.
Ben ne var dedi, ben de pole dance yapıyorum dedi.
Şeytaniye kaşığın birini bize ver.
Ondan sonra dedik hatta dedi buraya bir direk dikin dedi.
Ben de dedim ki sus artık yani, anladın mı? Kendi kendini patlatıyor.
İşte ben duydum, ben biz patlama dedi yani işte normalde uğraşıldı falan. İnan bana biz <laughs> yapmamıza gerek yok, kendi kendine patlatacak zaten.
Evet bu ara.
Tatlı konuşmak için tatlı yedik. Şimdi bu tatlı konuşmayı gerçekleştirmek için erkekler evine gidebilir miyiz? Ya popülerim ya. Bir yüzümü güldürün ya. Hadi. Ayrıca
Kabul etmiyor, gönder.
tamam ben gideyim sadece. Ben gidebilir miyim sadece? Okey. Sağ ol. Ya. Ben niye aldım ki bunu ya?
Vermiyor. Bir de arkada dedim ki bari Buse gitsin dedim, biliyor musun?
Yalan söylüyorum.
Robot çok kötü. O kadar dil döktüm arkada.
Vallahi çatır çatır kullanıyorlar. Ben kullanamıyorum arkadaşlar. Sizin için çok direndim.
Vallahi en iyi ben kullandım, biliyor musunuz? En sonunda tabağı ağzına getirecektim, o anı bekliyorum.
Moralim bozuldu arkadaşlar. Şu an gülüyorum ama bu depresyon belirtisi <laughs> biliyorsunuz.
Vallahi sen
Hem yemek yiyorum hem mutlu oluyorum.
bir sol bir su iç.
Moralime bozuk.
<laughs> Moralime bozuk. Yani şu anda.
Oh canın çekiyor mu? Vermiyorum. Sen bize izin verdin mi?
Yer misin?
Sana yok. Aa?
Yer misin?
Sen
Naneleri yerken bana mı sordun?
Ama
izin vermiyorsan ben de senin gözünün önünde bu tatlıyı yerim. Ay nasıl da güzel. Can çektin mi? Vermem ki.
Yalan.
Ay ay gel gel gel. Gel. Gel benim aşkım gel.
ya çok tatlı.
Ay!
Üzülme tamam.
Şu an gözyaşları düşmesin diye havaya bakıyor.
Aşkım gözleri doldu. Kirpikleri bulanmasın.
Gel, gel. Uçak geliyor, geliyor, geliyor. Ay! Ay benim oğluşum büyümüş de yemek mi yiyor? Ay. Baba nerede baba?
Robotun erkek...
Baba nerede baba? Nerede baba? Dur şimdi baba gelecek. Oy oy.
Şey diyor şimdi şeye bağlıyor.
Baban geldi, babam baksın sana vallahi ben bakamam.
Baba erkekler evine desene.
Bana baba erkekler evinde yani. Yok. Yok ben sana iyi gösteremiyorum.
Ay bir şey diyeceğim. Olaydı bu.
Çok güldüm ya.
Robot!
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, çok mutlu ettin beni gerçekten. Vallahi billahi çok mutlu.
Artık odun değilim değil mi?
Odun zaten değilsin. Ben orada hani birazcık odunluk var dedim Nihle'de. O kadar. Odun direkt Nihle demedim.
Odun, tamam, iyi ki.
Birazcık odunluk var dedim, o kadar. Onun da sebebi şu. Hani dedim ya WhatsApp'tan falan ama bunların hepsini düzelttiğini çok farkındayım. Dediğimiz günden beri dikkat ediyorsun. Konuşmamıza, bana daha olumlu yazıyorsun falan. O yüzden çok mutluyum. Seninle birlikte çok güzel bir yoldan geçiyoruz. Ve bu burada seninle birlikte gidiyor ya bu yol. Yani tüm şansımı kullandığımı düşünüyorum hayattaki. Hayattaki tüm şansımı burada kullandım büyük ihtimalle. Daha önce çünkü şanssız bir insandım. Seninle birlikte şansı yakaladım galiba.
Kullanmak istemiyorum bir kelimeyi ama zaten çok dikkat çekici bir fiziği var ve dikkat çekici giyinmiş. Üstüne bir de kıvırınca çarpı çarpı oluyor.
Bilerek hayır yapma dedi, devam etti, o yüzden.
Senin gibi giyinseydi Beyza, oynasa bir şey diyemem. Bak mesela Mert'in Berke kadar tepki göstermeye bence hakkı yok. Çünkü senin kıyafetin daha usturuplu, pardon. Daha usturuplu.
Bir de roman havası oynadım ben.
Bir de yani roman havası falan değil.
Şöyle yaptım.
O kıyafet çok fazla dikkat çekici ve
yaptım alt tarafı. Şöyle
Yani bir de o kadar erkeğin
Bir de
çocuk inadına inadına yapıyor.
Çocuk burada oynamasına laf etmiş. Sen şimdi oraya gidip niye bir daha oynamaya mı gittin? Berke'yle barışmaya mı gittin?
Aynen.
Arkadaşlar Gaza geliyor.
Erkekler de orada oturmuş. Yani.
Evet,
O zaman rota yeniden oluşturuldu.
O zaman
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Net soğur.
Rota yeniden oluşturuldu.
Berke zaten aşkım çok sıcak gibi durmuyor da Gizem'e.
Net soğur ama bu olayın bilmiyorum. Bu olayı hafif kapatırsa şüphelenirim.
Çıktı gitti zaten evden. Çok sinirlenmiştir şu an.
Kritikte görürüz. Eğer hafif kapatırsa bu konunun üstünü şüphelenirim.
Ben
Berke'yle daha dün akşam konuştuk bazı şeyleri.
çabuk hızlı başlayanların hızlı bittiğine inanıyorum ya. Bence Gizem de soğudu.
Ya işte hani Tamam şu an hani böyle her şeyin okey olduğunu Ama tabii ki Berk'in de sınırları var.
Bir şey hiç başlamadı ki yani.
Zaten sen farkında mısın Beyza, bize arkada böyle hani şey gibiydi, hani böyle heyecanım çok kalmadı falan gibi bir
Söyledim yani şey olarak. Başlamayan bir şey bitemezdi aşkım.
Biter aşko.
şey söyledi ama tam hatırlayamıyorum.
Aa!
Heyecanım çok kalmadı dedi.
Dilo'nun böyle klaslığı bugün bakar mısın?
İlk günlerdeki kadar cıvıl cıvıl değilim dedi.
Cıvıl cıvılım değilim dedi.
İlk günlerdeki kadar heyecanım yok tarzında bir şey söyledi.
Aşkım o şey bekliyordu. Eve düşen...
Onu genel olarak da söylemiş olabilir.
Hayır o şey diyor, o şey bekliyordu.
Office girl.
Eve düşen yıldırım
Yes.
Havası olacaksın.
edası, etkisi yaratacak sanıyordu da.
Kül oldu.
Herkes peşinden koşacak falan zannediyordu.
Ateş gibi söndü.
Herkes peşinden koşacak zannediyordu.
Biz kızlar onun yani şu, o beklemiyordu böyle bir ortam.
Baktı tek bir adamın peşinde koşunca.
O tap olacak sanıyordu.
O
Hayır, o biz onun üstüne gideceğiz sandı kızlar. Biz onu yapmadık.
Aşkım o bir balon düşünün.
İçi boş.
Patladı. Geldi patladı.
Şişti, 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 şişti. Puf, bir
Biz bir de evi falan
Ama biz onu
anda bitti.
bastık ya.
uyarmıştık.
Şimdi biz evi bastığımız gün
O bu arada
O
aslında bu biraz korkar,
bizden
sandı ki biz onunla uğraşacağız sandı evi basınca.
geri çekilirdi. Bu kadar şey yapmayacaktı.
Aşkım ne uğraşacağım?
Hani böyle
Ben benimle uğraşmayanla
bizden çok büyük
yükselmeyecekti.
uğraşmıyorum ki.
Ben anne boşuna konuşuyorum burada, pardon.
diyeceğim mi? Bizden çok büyük tepki bekledi o. Biz de onu vermeyince çünkü Nile falan çok üstüne gittik ya.
Bir şey anlatıyorum ama şu an. Ya biz eve gittik ya, eve gittiğimizde aslında o biraz geri çekilirdi de hani bu ben dedim mi, siz dediniz hani işte hasretten şipli falan sen ne yapıyorsun? Berke o esnada arkadan hareket çekti, şaka maka yaptığı için bu kadar yüzü buldu.
Nasıl?
O arkadan şey diyormuş.
Hayır.
Şaka.
O kız eve girdiğinde böyle bomba etkisi yaratacak. Hepimiz mors olacağız. Full o olacak. Evin popüler kızı olacak.
Bütün erkekler onun peşinden koşacak.
Trend topik olacak falan. Wow, oha yeni gelen kız. Bunu bekliyordu. Sadece ilk geldiği yarım saat. Bu oldu.
Evet.
Sonra sönünce
Oldu.
Oldu.
oldu ve söndü.
Oldu. Sonra söndü. Onu da biz yaptık. Gittik evi bastık falan.
Biz yaptığımız için oldu bu arada.
Biz sonra kale almayınca
Evet.
Çünkü yani buradaki al bak burada çoğu damat adayı mı desem ne desem artık erkekler evindeki tüm adayların hepsi bir tık daha oturaklı hanımefendi arayan tipler.
bitti.
Hepsi zaten dışarıda çok rahat. Ya eli yüzü düzgün tipler olduğu için dışarıda onlara çok yazan eden kız var. Bu egolar da oradan geliyor, bu çok belli.
Bize de var aşko, pardon da.
Bize de var, onu demiyorum kız. Niye bizle bağdaştırıyorsunuz?
Hayır ya, aklıma
Gizemin o eve böyle rahat girmesinden bahsediyorum.
Aşkım var ya, söylemiyoruz zaten.
Kime ne anlatıyorum ama.
Ben anlıyorum seni ya. Onlar zaten böyle rahat kızlar ya da böyle insanlar görmüş oldukları için ilgi çekmiyor.
Görmüşler ya, o yüzden çekmiyor. Evet, Gizem de bu
Evet.
Hayatım kız bir de eve ilk girdiğinde böyle oturması kalkması böyle biraz kaliteli mi oynadı ama içindeki şey çıktı.
yüzden söndü.
Yani pardon. Hani içindeki şey ne denir?
Günden güne.
Boş ver, bu cümle böyle yarım kalsın.
<laughs> Hayır, içinde böyle nasıl anlatayım, böyle rahat böyle hani başta o
Evet.
Aynen İlaydacığım, anladım.
gösterdiği tip dışında başka biri var. Oo. <laughs>
Anladık anladık. İnan o boşluğu çok kişi dolduracak.
<laughs> Aynen. Boşluk doldurmaca.
O yüzden şu an sıkılıyor ve o yüzden Murat'ın adını söylüyor bence. Böyle sıkıldı şu an yani. Kaç gün oldu geleli Berke'yle?
Ne söyledi ki? O ne yaptı eve girip?
Oynadı.
Murat'ı zaten beğendiğini söylemişti.
Ha yo, eve nasıl oynayarak mı girdi? Aa.
Bize direkt görüntüyü verdiler.
Direkt görüntü oynuyordu.
Berke kapıdan çıkıyor, bu da oynuyor.
Murat, Bat, o üçü oynuyordu. Berke de evden çıkıyordu.
Üzücü.
Murat da var ya şimdi oyunun içinde.
Ama o da kaşınmış yani bu arada.
O yüzden şey yaptı.
Bu arada Berke ile Murat'ın didişmelerini, kavgalarını bilen bir kadınsın sen.
Murat'a mı yanaşıyor?
Aşkım izleyip geldi, o zaten olayları
Berke ile ilk kavgasında Murat'la mı oynuyor?
Evet, bence Berke'yi seçmesinin sebebi de o.
biliyor.
Şimdi evde en şey o duruyor ya. Hani bununla olursam popüler mi diyeyim hani. Ne bileyim.
Elenmem.
Olabilir ya, bile bile gelmiş.
Hayır, çünkü şu bölümlerde hep biz varız.
Elenmem. Riski azaltırım.
Evet.
Eve ilk Berke ile girerim. Bir iki üç haftayı Berke ile geçiririm.
Ve Berke ile Murat yani, anladın mı?
O riskli, zaten elenmenin riskli olduğu haftalar sonradan gelenler için diyorum. İlk 2-3 hafta.
Öyle. Berke ile Murat ikisi de zaten sürekli.
İlk 2-3 hafta, evet. İkisi de bu arada top tipler.
kamera önünde olan tam, evet.
Aynen Murat evde evi karıştıran, işte Berke de evde bağır şey yapan. İkisi de büyük baş didişiyorlar ya hep.
Evet, ikisini söylemesi tamamen düşünülmüş bir şey.
Analizi güzel ama fiile geçince tırt.
Strateji diyorsun.
Böyle oynayarak tutamaz adam elinde.
Zıpla Murat.
Robot.
Yapın, dans edin, bir şeyler yapın.
Heh.
Bak böyle.
Eyvallah.
Robot, ben de gitmek istiyorum.
Çok önemli konularımız var Bat'la beraber.
Ben de dışarıdan bir şey söyleyeyim.
Görkem de gelmek istiyorum. Şu üçümüz gidebilir miyiz? Önemli konularımız var. Ve hava değişimine ihtiyacımız var Bat'la benim.
Soğudu, yemek soğudu. Bir şey götüreceğim de.
Ben... Tamam şöyle yapacağız. Robot, ben tek gidebilir miyim? Hava değişimine ihtiyacım var kadınlar evine ve önemli konularım var iki tane. İki tane, bir tane de değil. Ben tek başıma gidebilir miyim?
Allah aşkına bir şey söyleyelim ya. Şu Gizem midir nedir onunla konuşalım da erkekler evinde bizim de meçlerimiz var sonuçta. Aşkım erkek gözü anladın mı?
Ya ben senin yerinde olsam bu arada çoktan o evi basmıştım.
Erkek gözü,
Senin meçinle kalktı oynadı falan.
Ay, benim erkeğimin gözleri öyle varoşa gideceğini.
Bilerek yapıyor ya. Sırf beni kışkırtmak için mi yapıyor? Kendine
Ama onun da kaygısı varmış Batu'nun.
Hayır Murat'la oynuyor.
Bence Murat'la alakalı.
Bak Murat'la oynuyor.
Bence sıkıldığı için yapıyor.
Kız gelip onunla oynamaya çalışıyor. Bak uzaklaşıyor kız tekrar onunla.
Bence sıkıldığı için yaptı. Çok sıkıldı o kız bu evde.
Bence de kız artık Berke ile çok büyük olaylı böyle
Çok sıkıldı evde.
Robot.
güzel bir ilişkisinin olacağını, sürekli
O bizimle
Erkekler evine
böyle diri duracak bir ilişkisinin olacağını zannetti.
de kavga edeceğini sanıyordu. Hayır, o bizimle de kavga edeceğini sanıyordu. Baktı biz hiç onunla sataşmıyoruz. Hiç onun dediklerini de şey yapmıyoruz.
Kale de almıyoruz.
Ya zaten o da sataşmıyor. Kavga da etmiyoruz.
İkimiz gidelim mi?
Dur, kim gitmek istiyor
Şu an
Ben.
erkekler evine? İzin alacağım.
Hayır, benim bir mevzu Buse.
Durun. Hey, oo, 3 kişi. Benle birlikte 2 kişi.
Buse benim mevzu halletmem
Tamam
Ya benim konuşmam var
lazım.
ne mevzun var?
Rümeysa.
Tartışmam lazım.
Sen gel konuş.
Ben Ozan'a çok sinirliyim 2 gündür.
Dilara'yı kesin alıyorum çünkü onun bir konuşması var.
Benim de konuşmam var.
Yeliz'in de Mert'le olan bir diyaloğu var. Şöyle bir şu tayfa bir alabilir miyiz bir?
Dörtlü diyelim.
Benim de konuşmam var bu
Gidebilir miyiz
Lütfen
arada.
erkekler evine?
Önemli.
hepimizin bir olayı var.
Hem Gizem muhabbetini de orada da konuşurum.
Ya şöyle aldım.
Evet, Orada da bir şey
Kavga etmem lazım Ozan'la, çok sinirlerim bozuldu.
Ozan'la onların kavga malzemesi bende aşkım bu arada.
Yok, başka malzemem de var benim, merak etme.
Senin kulübe geldiğini duyunca Ozan diğer malzeme... Ay!
Bal, çörek, sütlü börek.
Ya Sen var ya robot.
Benim yanıma gelmiyor. Yürü yürü yürü.
Neyse kahvemle
Oh, siz gidin de ben de.
Gelin bir şey diyeceğim.
Dilara sen de mi?
Hepiniz mi gidiyorsunuz?
Sürprizim vardı. Sürpriz şimdi patlatacağım, sen git.
Ne sürprizi?
Gel buraya.
Ne sürprizi?
Gel buraya. Gel.
Önüne. Ay trip yiyemem şu an bak.
Gelsin var ya, ona
Ben
Söyle ne?
Benim bir sürprizim var, doğru mu? Hani sen dünden diyordun ya ben işte bir şey yiyemedim diye.
Evet.
O burada.
Çikolatalı şey var mı?
Tamam ben konuşup geleyim o zaman.
Hayır.
Kız gitsin konuşmasını
Hayır.
Dur, çok önemli bir şey
Yok, gelince bitmiş olur. Vermem ki.
Oha ya.
Vermeyeceğim. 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 Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Ne oldu yanaştın? Arayayım mı ağzını kızın, Bat mı? Bat'ı mı beğeniyorsun da sen?
Ya saçmalıyor bu da yine saçmalıyor. Bu yine gitti gitti.
Yanlış anlama kız bilerek. Allah aşkına hepiniz görmediniz mi? Bat Murat'la oynamaya çalışıyor. Kız gidiyor ona Evet.
Kız geldi Bat'a böyle yapıyor. Bata böyle yapıyor. Gördün mü? Ay.